Merhaba, ben Ahmet Eren Özyurtseven. Nizip Fen Lisesi'nden mezun oldum bu sene. Bu sene yirmi bir yirmi iki Haziran'da sınava girdim. Bu sabah zaten sonuçlarımız açıklandı. Sabah heyecanla baktığımız tarafıyla sonuçlarımda T Y T'm de full, A Y T'm de full. Şu an için T Y T'de ve A Y T sayısalda Türkiye birincisi gözüküyorum. Bilgisayar mühendisliği düşünüyorum. Büyük ihtimal Koç Üniversitesi veya Bilkent Üniversitesi'nde güzel bir bilgisayar mühendisliği. Yani sene içerisinde gel-, ben her zaman liseden beri dikkatli çalışmaya çal-, dikkatlice çalıştım. Bu sene de ekstra çalışmalarımı arttırarak bu şekilde yaptığımı düşünüyorum. Benim için de biraz karışık, zor, bazen düşüşlü, yükselişli zamanlar oldu. Ama şu an için güzel sonuçtan çok memnunum. Hem şehrimiz adına hem kendim adıma. Okulumuzda olan, dershanemizde olan, çevremizde olan tüm öğretmenlerimize, arkadaşlarıma, tabii ki en başta aileme, kardeşlerime, annem babama çok teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ederim size.
İsmim Mehmet Kamil Özyurtseven. Başarının öyküsü düzenli çalışmak, zamanında çalışmak ve bol bol tekrar. Okul, öğretmenleri, öğrencinin kendisi, beraber azimli çalışması, gününde çalışması, düzenli çalışmasıyla bu başarı geldi.
Evet.
Ailemiz, öğretmenlerimiz, okulun hepsinin çok büyük katkısı oldu. Ki tabii kendi düzenli çalışmamla da düzenli bir şekilde giderekten güzel başarı elde ettim. Teşekkür ederim.
Ben Öznur Özyurtseven. Ben de sınıf öğretmeniyim. Çocuklarımıza her zaman destek olmaya çalıştık. Kendileri zaten çok hevesli, istekli çocuklardı. Biz de onlara gerekli ortamı sağlamaya çalıştık.
Evet.
Öğretmenlerimizin çok büyük emeği var üzerlerinde. İlkokuldan başlayarak teker teker hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Ben Ahmet Eren Özyurtseven.
Sen siz müsaade
Nizip Fen Lisesi'nden mezun oldum zaten.
Evet, Mustafa Nezahat öğretmenim.
Y K S'de bu sene güzel bir başarı elde ettim.
Kerim Özyurtseven. Ben de Adli Altınbaş Ortaokulu'nda okudum. Ben de L G S'de iyi bir derece elde ettim. Türkiye birincisi oldum.
Hem öğretmenlerim, hem okuldaki hem dershanemizdeki pek çok öğretmenimize çok teşekkür ederiz. Aile, tabii ki ailemiz bizim için çok önemliydi ama öğretmenlerimizin bizim başarımızda yanında çok büyük etkisi oldu.
Burada.
Hepsinin birleşimiyle beraber çok güzel bir sonuç elde ettik.
Teşekkür ederiz.